ENGELSİZ BİLİŞİM KÖPRÜSÜ 1 projesi kapsamında gelen gönüllülerimiz bu sabah saat 5.30 havalimanına gitmek üzere onları uğurluyoruz. Ukraynalı gönüllülerimizle vedalaşıyorlar.
Allah bunlar yine kalktı.
Onları uğurlamak için kalktılar. Evet ya.
Kendine iyi bak canım, her şey gönlünce olsun.
Her şey senin gönlünce olduysa al kullansın.
Hakkını, sen de hakkını helal et canım.
Helal olsun ablacığım.
Kendine iyi bak. Allah'a emanet ol.
Nurettin.
Hocam görüşürüz.
Nigerim.
Yeğenim görüşürüz.
Ha sarıl iyice.
Görüşürüz.
Boncuk.
Dilara. Hakkını helal et. Senin de hakkını ver.
Hadi senden kucaklayayım canım benim.
Ablacığım. Hadi sen de çok dikkat et kendine.
Hadi inşallah görüşürüz bir daha önce.
Hadi valizleri arabalara yerleştirelim.
Kendinize iyi bakın. Hadi pijamalı gideceğim. Ne ya bu arada kamerayı çekmiyor beni.
Nasılsın Nurettin?
İyiyim hocam, siz nasılsınız? Günaydın.
Ben de iyiyim. Günaydın. Yes, you can. Hava da çok karanlık. Hadi arabaya binelim. Havalimanına gidiyoruz. Havalimanına geldik Nurettin.
Evet.
Kendine çok iyi bak. Seni tanıdığıma çok memnun oldum. Gel bir sarılayım.
Ben de hocam.
Gene gelirsin, tamam mı inşallah. Ümmü Gülsüm Hanım, hoşça kalın.
Hadi Allah razı olsun kardeşim.
Elinize sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Sizlerin de Allah razı olsun.
Hakkınızı helal edin hocam.
Sizler de.
Bizimle ilgilendiğin için kardeşim.
Teşekkür ederim. Ne demek.
Allah razı olsun.
Oldu. Hoşça kalın. İyi yolculuklar. Antalya Otogarı'na da geldik. Songül Hanım, Dilara. Gel Kevser.
Sen yardım edeyim ben. Senin de ben yardım edeyim hadi.
Dur ben valiz alalım. Gel sen in. Basamak. Heh. Bir daha. Tamam. Güle güle. İyi yolculuklar Kevser.
Görüşürüz.
Size de iyi yolculuklar Songül Hanım.
Teşekkür ederiz.
Şuraya kadar şunu da alayım.
Allah'a ısmarladık.
Teşekkür ederiz. Güle güle. Her şey için hakkınızı helal edin.
Sizler de helal edin.
Teşekkür ederim.
Gençler gel. Bir basamak var. Hop. Tamam. Hoşça kalın.
Güle güle, sağ olun.
Evet Yonca. Seni de uğurluyoruz.
Evet.
Nasıl, hüzünlü müsün? Kederli misin? Mutlu musun? Duygularını paylaş bakalım.
Üzünlüyüm.
Efendim?
Üzünlüyüm.
Hüzünlü.
Çünkü güzel bir şeyin sonuna geldik.
He.
Bir şey unutmadım.
Mutlu oldun mu burada?
Evet.
Peki ben de seni tanıdığıma çok memnun oldum.
Ben de çok memnunum. Güzel insanlar tanıdık.
Çok güzel sohbetler ettik. Çok güzel anlar paylaştık.
Hı hı.
Çok teşekkür ederim her şey için ben de.
Ben teşekkür ederim böyle bir proje için.
Oldu. Hadi hoşça kal.
Hoşçakalın. Şey oldu mu?
Oraya git, yardım edeyim mi?
Buradan ne yapacağım ben, onu tarif ederseniz.
Buradan hemen içeri gir. Danışma var bak ileride.
Tamam.
Danışmaya otobüs.
Hocam burada un oldu ya. Dökülmüş şey oldu, bir şey olur mu?
Ha, onun içinde şey var ya, lokum. Lokumun unu.
Tamam işte bir şey olur mu?
Bir şey olmaz, yok. Dur ben sana yardımcı olayım. Hadi görüşürüz. Bye.